Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizinle beraber EuroTruckDriver yani Euro Truck Driver oynuyoruz arkadaşlar. Efsane bir geri dönüş yaptım arkadaşlar. Evet. Bu kanalı 31 Ağustos'ta bıraktım. 11 Eylül'de geri açtım. Tam aradan kaç gün geçti? 11 gün geçti arkadaşlar. Bu videoyu sizden bir 10 like bekliyorum. Efsane bir video olacak. Kesinlikle ve kesinlikle efsane bir video olacak arkadaşlar. Şu anda kalbim Ramazan davulu gibi atıyor. Şu anda yani heyecanlandım. Baya bir heyecan var. Yani büyük mutluluk içerisindeyim arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. Hadi başlayalım. New game diyoruz. Yes diyoruz. Ve buradan rastgele bir şeye basacağım noktaya. Buna basmak istiyorum ve Paris oldu. Paris'teyiz bugün. Start'a basıyorum. Evet. Euro Truck Evolution Loading diyor. Oyunu oynamışsınızdır ama ben kanalımda ilk defa oynuyorum ve bu Android oyun kulüp ya da APK dayıdan indirdiğimi hatırlıyorum. Kanalımda hiç APK oyun çektiğimi hatırlıyorum aynen. İlk başta kazanan futboldaydı, evet. Oradaydı. Show diyorum buradan. Orada almıştım. Burada ne almak istiyorum? Bakalım güzel bir şey var mı? Evet, 4. sırada Swap yazıyor. Bardux 625 kilometre yol yakmış ve 7004 euro olduğunu söylüyor. Take'ye basıyoruz ve konumu gösteriyor. Tam şöyle bir sağa doğru direksiyonu çeviriyoruz ve gaza basıyoruz. Tam önümüzdeymiş. Evet, tam da burada arkadaşlar, güzel. Şimdi burada frene bastık. R'yi alıyoruz ve yavaş yavaş geriye doğru geliyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle yavaş yavaş biraz ileri alacağız. Şöyle kıralım direksiyonumuzu. R'yi alalım ve verelim gazı. Bu sefer alırız. Ve aldık. D'ye verdik ve kamerayı ikinci aşamaya aldık ve ilerliyoruz. Buradan sağa dönmek istiyorum. Sinyalimi verdim. Verdik sinyalimizi. Bir çizilme oldu orada. Kasamız. Kırmızı ışık yandığını gördüm ve yeşil oldu. Gaza hala basmaya devam ediyorum. Ve Eyfel Kulesi arkadaşlar şu anda. Şöyle yapamıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Eyfel Kulesi tam da yanımızda. Evet, tam boydan böyle gösterilebiliyor. Eyfel Kulesi'nin yanındayım arkadaşlar. Paris demek ki böyle. Ve kamerayı tekrardan ikinci aşamaya alıyorum. Eğer arkadaşlar mesela burada bir tane arabaya çarptığınız zaman 50 euronuz gidiyor ama ben APK'dan indirdiğim için bana bir şey olmuyor. Çarpsam da parasını çok rahat bir şekilde ödeyebiliyorum. Burada bir giriş yok. Buradan dönüyorum. Evet, bastık bir şeye, çarptık yani. Arkadaşlar daha fazla Euro Truck Driver istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Like atarak destek olabilirsiniz. Evet, loading map ne demek arkadaşlar? Şehrimizi değiştirdik. Başka bir şehre doğru gidiyoruz. Üstten gitmek istiyorum. Belki burada bir şey olabilir. Genellikle buralarda çok fazla kaza oluyor arkadaşlar. Bu yolda bir problem olabilir. Ama biz usta şoförüz. Biz asla kaza yapmayız. Evet, tekrardan bir şehir değişme oldu. Loading map. Evet, başka bir şehre geldik. Hangi şehre geldiğimi bilmiyorum. Konumlardan bakacağım. Paris'in en dibinde ne olabilir acaba? Şu anda tam gaz gidiyoruz. Arkadaşlar size hemen nasıl tır değiştirilir göstereceğim. Sol en üstte iki tane üstte alta doğru çizgi var. Ona basıyorsunuz. Ve burada <clears throat> sağ tarafta en üstte bir altında kamyonun işaretini görüyoruz. Kamyonun oraya basıyoruz. Ve burada next'e basıyoruz. Ve burada ileri doğru gidiyor zaten. Evet, benim favori tırımı size göstereceğim. En pahalı tır benim favori tırımdır. 230 milyar. Bir saniye. Evet, bu benim favorim. Aldık değil mi? Aynen öyle, aldık. Geri döndük. Motoru falan, motor sesi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Size hemen göstereyim mi? Çok fazla da gitmiyor. Dur lan, bir şey mi var acaba arkada? Tamam, bir şey yok, sıkıntı falan yok. Gazı verip girebiliriz. Bunun bir de motor sesi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Mesela şuradan bir fren yapalım. Start stop'a bastık.
Evet, durdu. Motor sesi çok hoşuma gidiyor. Bu tır da çok hoşuma gidiyor. Ekranı falan var. Şurada ZZZ yani uyku işaretini gördünüz arkadaşlar. Uyku işaretini orada durursanız araba dinleniyor. Akşam oluyor. Gece zaten sis ya da ışıklarınızı açabilirsiniz. Şu anda Please turn off tengine diyor. Start stop'a tekrardan tıkladık. Sleep'e basıyoruz ve 8 saat uyku moduna geçiyoruz. Evet. Şu anda gece oldu. Ben sabah gitmeyi daha çok severim ama birazcık da gece gitmeyi istiyorum. Siz de gece nasıl bir şey görün istiyorum.
How's the weather up ahead?
<clears throat> Gece böyle hani arkadaşlar. Gecede de çok bir değişiklik yok. <clears throat> Mesela şu sol en alt tarafta direksiyonun solunda orada bir telsiz işaretini gördünüz. Şuradan bir benzin alalım. Ben size onun ne işe yaradığını göstereceğim. Hoppa. Buradan bir benzin almamız lazım. Benzinimiz az kalmış olabilir. Start stop. <clears throat> Full price diyor, yani 1.32 euro. Full net yani 90 litre dolduracaklar ve totalde tam tamına 153 euro istiyor. Refill diyoruz. Ve dolum başladı arkadaşlar. Evet, çok güzel. Start stop'a bastık. Ve kamyonumuzu ileri doğru sürüyoruz. Yani arkadaşlar oyun böyle. Yani süper bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim gerçekten. Yani istediğiniz şehre yolculuk yapabiliyorsunuz. Tırınızı değiştirebiliyorsunuz ama Android oyun kulüpten daha rahat yani seçim yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Işıklarımızı tekrardan açalım. Evet, telsize bastım arkadaşlar. Telsizde böyle istediğinizi yapabiliyorsunuz mesela. Şu anda bir tane arabaya çarptım. Aşk ve hatıra basıyorum.
How's the weather up ahead?
Böyle telsizde konuşuyor işte. Dur, oyunu durdurduk biz.
We are getting our windows washed down here.
Başkomiser böyle konuşuyor. Tekrar telsize basıyorum. Reply Weather'a bastım. Clear diyor. Clear'a bastım.
It's clear for miles.
Buradan Bruxelles'e gidiyoruz. Bruxelles. Evet, loading map Bruxelles oldu. Evet. Bruxelles'e doğru gidiyoruz ve Bruxelles'teyiz arkadaşlar şu anda. Güzel bir şehire geldik. Evet, 50'den fazla gitmeyin diyor. Ama biz belki 50'yi de geçtik. Şuna radar kontrolden bize eksi 500 lira ceza yazdılar. Hop. Çarptık. Güzel. Süper oldu. <laughs> Hoppa. Eğer çok fazla çarparsanız tırınız hasar görebilir. Yani kamyonun hasar görebilir. Çarpmamaya özen gösterin. Şu anda eğer sağa doğru gidersek Amsterdam'a gidiyoruz.
Kornamızı da size bir tanıtayım. Bak ya, adam bana çarptı ya. Kornamız böyle. Silecekler de kameranın hemen yanında. Bir saniye. Evet, silecekler böyle. Yeşil ışık yandı. Araba da zaten çizildi. Umurumda değil, o bana çarptı. Sarı yandı ama çok kötü çarptık arabaya. Tamam, boş ver, bir şey olmaz. Çık şuradan hocam. Kornamızı bir kere daha gösteriyorum. Burada dörtlülerimiz var. Onun yanında bir şey olduğu zaman, arabamız bir şey olduğu zaman hasar görmüştür falan öyle. Kapatalım. Sol tarafa sinyal. Onun altında. Sağ tarafta yanında şöyle D'ye basıyoruz tekrardan. Altında da gösterdiğim gibi telsiz var. Yani böyle arkadaşlar, oyun süper bir şey. Evet, şehrimizi de biraz gösterelim size. Mesela Paris'e tekrardan sağa doğru gidiyoruz. Evet, kırmızıyı geçtik ama olsun. Bize ceza yazmıyorlar. Bir şuradan gidelim. Hoppa. Kaza yaptık. <laughs> Gel geri hoca. Sinyalleri de gösterdik arkadaşlar. Gazı veriyorum şimdi. Ya tır kullanmak o kadar da kolay bir şey değil arkadaşlar. Evet. Ama kasanız varsa daha da zorlanabilirsiniz. Kırmızı ışık yandı. Durabilme şansımız vardı. Durduk. Evet, yeşil yandı, hadi gidelim. Hani dediğim gibi arkadaşlar, şehir böyle. Şuradan son kez benzin alıp videoyu bitirmek istiyorum. Evet, tekrardan 221 litre alacağım ve bu sefer 375 euro tutacak. Refill diyorum. Place a white diyor. Refilling. Evet, tırımı da şuralara bir yerlere park etmek istiyorum. Tekrardan motoru çalıştırdık, arabayı. Tamam.
How's the weather up ahead?
Araba oyunlarını daha çok oynadığım için tıra araba dedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.